Bu sürüden tamamen siz sorumlusunuz Red.
Hiç merak etmeyin Bay Smith. Sürüyü Silver City'ye götüreceğim, hem de hiç eksiksiz.
Bu yolculuk çok tehlikeli Red. Pecos Nehri'nin batısında ne yasalar ne mahkemeler ne de şerif bulunur. Sadece haydutlar var.
Haydutlar beni tanır. Hoşça kalın Bay Smith.
Siz bir kahramansınız Red Kit.
Bay Smith, Pecos'un batısında yasa olmadığını söylerken haksızlık ediyordu. Orada bir yasa vardır. Bu Roy Bean'inkidir. Roy Bean geçmek zorunda olduğumuz Roundtree şehrinde yaşar.
Roy Bean mi? Kim bu?
Roy Bean diğer adıyla yargıcın kariyeri garip başladı Red Kit. Onu asmışlardı. Ama daha önce kendisini sattığı çürük ip sayesinde kurtulmuştu neyse ki. Bu olaydan sonra Roy Bean demiryolu yapım inşaatlarını izlemeye karar verir. Bu yolla Pecos'tan geçtiği bir gün orada kalır ve yerleşir.
Hikayem beni eğlendirdi Laşik.
Haksızlık ediyorsun Red. Asılmasından bu yana yargıç boynunu bükemez. Ama nişancılığı da dili kadar hızlıdır.
İşte Pecos Köprüsü. Akbabalar da oldukça besili görünüyorlar. Evet, bu gece burada kamp yapabiliriz.
Yeter ki yargıç gelip bizimle kavga etmek için bahane yaratmasın Red.
Burada olduğumuzu bile bilmiyor ki.
Hey! Biz burada hayvan hırsızlarını sevmeyiz.
Hakkınız var büyük babacığım.
Ben yargıcım. Ve sizler Batı Pecos'taki kanunların ne kadar sert olduğunu göreceksiniz. Sen arkadaki gözcülük yap bakalım. Sürüye göz kulak olmak için burada kal.
Etraf şimdi şenlenir. Sen hiç merak etme, kavgasız geçen dört saat uzundu değil mi?
Tamam işte, mahkeme başlıyor. Bir mahkeme harika!
Burada cezaevimiz yok. Ama çaresini bulduk. Hey Joe, bekler misin gidip bir şeyler içelim?
Çok iyi terbiye edilmiş.
Yaşinto! Yaşinto!
Aa, evime dönüyorum senyor yargıç.
Ee, nereye gidiyorsun?
Geçerken size gölge yaptığım için bana bir ay ağır çalışma cezası vermiştiniz, hatırlarsınız. Artık cezam bitti ve ben de eve gidiyorum.
Ha, evet, gittiğin için de çok mutlusun.
Aa, tabii senyor yargıç.
Mahkemeye hakaretten bir ay ağır çalışma cezası veriyorum sana. Bize içecek getir çabuk.
La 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 la.
Şimdi de seninle ilgilenelim bakalım.
Ha, ama ben hiçbir şey yapmadım ki. Hiçbir şey yapmadım.
Burada suçlunun herhangi bir şey yapması gerekmez. Biz her şeyi ayarlıyoruz.
Hepiniz Red Kit'in mahkemesini ve ne ceza aldığını görmek için buraya gelin. Hadi bakalım.
Hey baba, gidebilir miyim?
Uslu durursan gideriz yavrum.
Acele et, mahkeme var.
Ne? Oy!
Mahkeme var.
Geliyorum.
Hadi gidelim. Batı Pekos'taki yasalarla alay edilemeyeceğini göreceksiniz birazdan. Red Kit, bu hikayeye benim sayemde giriyorsunuz.
E, kalabalık aileler için indirim var mı acaba?
Evet, evet. Görevli ve sanığın geçmesine izin verin. Sessizlik! Mahkeme başlamıştır. Jüri hazır mı?
Evet sayın yargıç.
Güzel, başlayalım. Habeas corpus dura lex sed lex e pluribus unum.
Aa, bir dakika, itiraz ediyorum. Görüldüğü gibi yargıç okuma bilmiyor.
Bilmiyor muyum? Ben mi? O zaman sanık bir şeyler yazsın, okuma bildiğimi ispatlamak için bunu herkesin önünde okuyacağım. İsteyenler bahis tutuşabilir baylar. Evet, evet, evet. Bahis tutuşmayana para cezası var.
Buyurun yargıç, bunu okuyun. Hadi alın, okuyun.
Hmm. Ama yazınız çok kötü. Yar, yar, yargıç, bir, bir, yaşlı bunaktır.
Evet güzel, devam edebiliriz. Bahisler kapanmıştır baylar. Burası bir kumarhane değil.
Bir avukat istiyorum ben.
Suçlu haklı. Gevezeyi getir, yani kasabanın dilsizini. Seni savunmanın avukatı yapıyorum. Evet, ne yazık ki dilsizdir ama idare et.
Ne?
Duruşmaya ara veriyoruz. İzleyiciler, jüri ve suçlu bir şeyler içebilir. Tekrar edelim. Red Kit sürüyü çalmakla suçlanıyorsunuz.
Hata yapıyorsunuz. Bu sürü Silver City'li birine ait ve ona teslim etmek zorundayım ben.
Geveze, sen sus. Söz hakkı sende değil. Ölü gömücü, sana yirmi dolar ceza veriyorum. Sanığı korkutmaya teşebbüsten. Şahidi getirin.
Kesinlikle o.
Jüri karar için çıkabilir. İçecekleriniz hazır, bunları giderken ödeyebilirsiniz baylar.
Jüri konuştu ve karar verdi.
Ne güzel. Suçlu ayağa kalk. Suçlu bulundunuz. Sürü alıkonacak. Üstünüzde ne kadar para var acaba?
elli dolar kadar.
elli dolar kadarlık, öyle mi?
Tabii memnuniyetle yargıç.
E, e.
Sakın kimse kıpırdamasın.
Batı Pekos'taki yasalarla ilk defa dalga geçiliyor. Herkesin oynayacağı bir bahis açıyorum. Bahis gelirleri üç bin dolar, on dört kasa limonata ve elli başlık bir sürü güzel, kazançlı bir gün doğrusu.
Sakın kollarını indirme yargıç.
Red Kit, sana sürekli silah taşıdığınca ceza vermek zorunda kalacağım.
Yeter artık yargıç. El koyduğunuz sürüyü derhal bana geri verin.
Duyduğuma göre soğuk içki ve yasa satıyormuşsunuz. Bana bir içki.
Bayağı hemen servis yapın.
Kendimi tanıtayım. Matt Ticket. Karşıya yerleşmeyi düşünüyorum. Sıcak limonata ve kanunları hiç sevmem. Anlaşıldı mı?
<laughs> Size bir rakip geldi yargıç. Sizi rahat bırakacağım. <laughs> Bu arada sürümü geri verin. <laughs>
Ya! Kanun her şeyden güçlüdür.
Bay Red Kit uyanın hadi.
Ay, neredeyim ben?
Yargıcın evinde senyor. Kaçmalısınız. Bizi yargıçtan kurtarmalısınız. Çok güçlüdür o.
Bana inanabilirsin Yaşinto. Yargıç öyle bir ders vereceğim ki unutamayacak. Bad Ticket. Benim adım Red Kit. Size yardım etmeye karar verdim ben.
Çok iyi olur.
Yaşinto arabam!
Red Kit, yardımlarını unutmayacağım ve sizi daimi jüri yapacağım.
Teşekkür ederim Sayın Başkan.
Şimdi müşterileri beklemeliyiz.
Buradan kaçmak zorunda bıraktığım ilk zorbalar bunlar değil.
Bunları tahmin etmiştim.
Yargıcım var yanıyor.
Böylesine kolay bir galibiyet bana yetmez.
Hı? Ne, ne, ne kokuyor burası?
Yangın.
İtfaiyecilere izin verin.
Eğer onun yangınını söndürürseniz sizi düğümlerim.
Eğer onunkini söndürürseniz sizi yakarım.
Bakın. Galiba yağmur yağıyor.
İtfaiyeye izin verin.
Gelin Red Kit, yeni bir mahkeme salonu inşa edelim.
Ters yöne gittiğin için on dolar ceza.
Yasak yöne gittiğin için on beş dolar ceza.
Silah taşıdığın için yirmi dolar dostum.
yirmi beş dolar. Silahsız gezmek yasaktır.
Senyor Red Kit, bir şeyler yapın. Bu böyle süremez lütfen.
Haklısın Yaşinto. Batı Pekos'taki yasalar giderek çoğaldı. Şehir halkına bu akşam için haber ver. Pekos'un doğusunda şöyle bir toplanalım bakalım.
Bu iki yargıçtan biri gitmek zorunda.
Nasıl yani? Nasıl gidecek?
Bad Ticket ve yargıcın düello yapmasını öneriyorum.
Evet,
Tabii.
Evet, harika, bu çok iyi, mükemmel.
Düelloyu kabul ediyorum. Bad Ticket bu şehirde bir fazlalıktır.
Langtry sonunda bu kurttan kurtulacak.
Yargıç Roy Bean ve Bad Ticket arasındaki düelloya herkes davetlidir. Düello Pecos Köprüsü'nde olacaktır. Hakem Red Kit'tir.
Her yerden insanlar akın ediyor. İnanılmaz bir şey. Otel tamamen doldu.
Biletlerinizi buradan alın. Karşısı yasal değil. Hadi! Hadi!
Biletlerinizi buradan alın. Ben sorumlu tek satıcıyım. Gelin.
Ama büyük baba siz yürüyorsunuz.
Bu seni ilgilendirmez. Ben olanları görmek istiyorum.
Ceket kollarına kart saklamak yasak. Hiçbir silah kullanılmayacak. Sadece bir kez kağıt dağıtılacak.
Dört as kazandım.
Bakın ne rastlantı, benim de dört asım var.
Hop!
Sekiz asa. Bir tek oyun için biraz fazla değil mi?
Hile yapan Bad Ticket'tir. Hayır, yargıçtır.
Tekrarla bakayım.
Bir dakika, bir dakika.
Gel buraya, gel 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 buraya. Ahmaklar. Bir tane vursam, bir tane daha alçak herif.
Susun! Hilebazları kabul eden bir şehirde ben kalamam zaten. Ben gidiyorum ama kısa zaman sonra beni aramaya gelirsiniz.
Hmm, Langtry'de işler yoluna girmeye başladı sanırım. <laughs> Hey, sen nereye gidiyorsun?
Ha, yargıç gitti artık. Ben de özgürüm. Öyle değil mi yargıç?
Kötü bir yargıca hizmetten ağır çalışma cezası.
La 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 la.
Hop.
Ceplerinizi boşaltın, olmayan bir suç için ceza ödeyeceksiniz.
Ama neden?
Biz aç mı gezeceğiz yani?
Ama bu zorbalık.
Asalım onu!
Oo.
Gördünüz vatandaşlarım. Bu gördüğünüz yeni yargıcınızın bir sembolüdür.
Bakın!
Yaşlı Joe. Tam zamanıydı değil mi Düldül? Onu izleyelim. Eminim birazdan bizi sahibine götürecektir.
Merhaba Red Kit, seni bekliyordum. Bir yolcudan seni asacaklarını öğrendim. Bu yüzden ihtiyar Joe'yu yolladım.
Sağ ol yargıç. Bir an önce sürümü toparlayıp Longtree'yi Bad Ticket'ın haksızlıklarından kurtarmalıyım. Siz de benimle birlikte misiniz?
Elbette, çok eğleneceğiz. Heh.
Red Kit!
Heh? Red Kit yargıç ağayı mı?
Merhaba yargıç. Bad Ticket, bana sürümü geri ver ve şehri hemen terk et.
Sizi halkın huzur ve güvenliği için tutukluyorum. Tamam, siz daha güçlüsünüz. Söylediklerinizi kabul ediyorum. Ama bir şeyler içmek ister miydiniz? Hoşçakalın dostlar. Oradan sadece asılmak için çıkabilirsiniz.
Kibritiniz var mı yargıç?
Alın, bir mumum bile var. Ne yapıyorsun Red Kit?
Bir tünel.
İlerliyor mu?
Çamura rağmen evet. Su sızıyor.
Nehirden uzak değiliz demek.
İşte geldik.
Ee, çabuk ol! Çabuk, daha çabuk, çek beni! Çek beni! Çek!
Bakalım mahkumlar sakinleşmiş mi? Hepiniz ellerinizi kaldırın. Olamaz. Kimse benim suçlu olduğumu öğrenmemeli.
Kaçaklar Roy Bean ve Red Kit cezaevinden kaçarken boğularak ölmüşlerdir.
Ha Yasinto, merhaba.
Da! Hayaletler! Hayaletler! Hayaletler!
Ne oluyor buna böyle Red Kit?
Sanırım bizi hayalet sandı. Demek ki öldüğümüzü düşünüyorlar.
Aa! Aa! Hayaletler!
Öylesine Yasinto, neler oluyor burada?
Hayalet, hayaletler, hayalet, hayaletler var orada, hayalet.
Hayalet!
Yapmayın dostlarım, bu saçmalıklara inanmayın lütfen.
Peki ya bu doğruysa?
Dinleyin yargıç, eğer bizi hayalet sanıyorlarsa belki de biraz eğlenebiliriz, öyle değil mi?
Fikriniz muhteşemdir Red Kit. Oo, sen bir katilsin. Sen katilsin.
Derini yüzeceğiz katil.
Sen bir...
Bu, bu gece herkes hayaletlerin söylediklerini duydu. Seni Red Kit ve yargıcı öldürmekle suçluyorlar.
Katil! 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 Aç kapıyı! Aç kapıyı!
Yargılanmak istiyorum.
Mahkemeye gerek yok, tamam mı?
Pişman olacaksınız. Sen de öyle çok.
Durun! Sessiz olun, yaklaşın. Bizim hayalet olmadığımızı göreceksiniz.
Hayaletler kesinlikle sigara içmezler. Bu adam hayalet değil.
Bu da kesinlikle yaşıyor.
Yaşasın yargıç! Yaşasın Red Kit! Yaşasın!
Kurtuldum.
Bu adamı mahkememe getirin, onu yargılayacağım. Acele edin hadi. Ha çekilin. Önce ben geldim, ben indireceğim. Ama önce ben geldim, para ödeyeceksiniz. Evet, mahkeme başlamıştır baylar. Sanık hırsızlık, hilebazlık ve yasaları çiğnemek suçlarını işlemiştir ve... Ee, ee, bir de casus belli.
Bir dakika. Bu Casus Belli de kim? Tanımıyorum. Ona ben bir şey yapmadım.
Ben dikkat! Konuşma sırası sizde değil. Şahidi içeri alın bakayım. Onu duydunuz. Jüri karar için toplanabilir.
Jüri karar verdi. Sanık suçludur efendim.
Sanık ayağa kalk. Size derhal şehri terk etme cezası veriyorum. Ayrıca davacının bütün masraflarını da siz ödeyeceksiniz.
Geri döneceğim.
Celse kapanmıştır.
Henüz değil yargıç. Bakılması gereken bir dava daha var.
Dava mı? Hangi dava?
Sizinki. Pencereden dışarı bakın. Evet yargıç, askerleri ben çağırdım. Bu şehrin sivilleşmesi ve gerçek adaletin geri gelmesi gerekiyor artık.
Roy Bean?
Buyurun efendim.
Roy Bean, sizi yasaları yanlış uygulamak ve halkın menfaatlerini çiğneme suçlarından tutukluyorum. Anladınız mı?
Yani yargılanacak mıyım? Ben!
Ee, evet.
Olanaksız bu! Benim dışımda hiçbir yargı yoktur.
E o zaman yargıç, kendi kendinizi yargılayın.
Ha? Kabul ediyorum ama bir cahil tarafından yargılamak büyük utançtır beyler. Celseyi açıyorum. Sanık ayağa kalk, adını, soyadını ve mesleğini söyle. Roy Bean Yargıç. Bin! Adaletsiz olmak ve vatandaşların haklarını yemekle suçlanıyorsunuz, evet. Bu konuda ne diyeceksiniz? Bakalım söyleyin. Suçluyum efendim ama koşullar böyle istedi. Vatandaşlarımdan faydalandım ancak onları sık sık güldürdüm de. İleride çocuklarına şöyle diyecekler. Ben Roy Bean'i tanıyorum. Batı Pekos'un kanun yapıcısı. Jüri ne düşünüyor acaba?
Jüri yargıcın kararının en doğru karar olacağı kararını verdi.
Roy Bean! Bundan sonra yargıçlık mesleğini yapmanızı yasaklıyorum. Barınızda kalıp çocuklara limonata ve süt servisi yaparak yaşayacaksınız. Anlaşıldı mı?
Kararlı mısınız? Burada bizimle kalmayı düşünmez misiniz?
Teşekkür ederim sayın yargıç. Silver City'ye götürmem gereken bir sürü var.
Güle güle Red Kit. Teşekkür ederiz.
Seni gördüğüme sevindim Red Kit. Sürü hala burada.
İyi iş Red Kit, hiç eksik yok. Yolculuk iyi geçti mi?
E olaysızdı.